Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben veteriner hekim Azem UZAİR. Bugün bu şarolelerin tartımını yapacağız. Bayağıdır tartılmıyordu. Havalar güzel artık. Havalar kötü olduğu için getirdik şimdi. Bunlar tabii yaşları da büyüdüler. Şu an sıfır altıda çektiğim için biraz küçük durabilirler ama sağlam büyüdüler. Bakalım ne kadar oldular. Tartımız burada. Ahırın hemen girişine koyuyoruz. Tartıyı deniyoruz arkadaşlar. Ben yaklaşık olarak yüz beş kiloyum. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. yüz dört aynen. Neresine gidersem gideyim. Şu an aynı ölçüyor. Tartıyı da böyle denemiş olduk. Evet. Şu an buradan böyle alacağız. Tekrar geri ahıra bırakmayı düşünüyoruz. Çünkü orada sonra buraya gidiyorlar. Kızların yanına, erkek oldukları için.
Ya ne?
Evet.
Ne gel bırak.
Evet, geliyor bu.
O kapıyı ört.
Sürüleri. Güzel. Şu an bu üç yüz seksen bir.
Tamam.
üç yüz seksen bir aynen. üç yüz seksen bir bu.
Durduracağım mı abi videoyu?
Durdurup devam ederiz aynen.
Vur gelsin, önünden vur gelsin, vur gelsin.
Ya kapıyı ört oğlum. Kapıyı sen niye?
Vur gelsin, vur gelsin.
Ya bunu yanaştıramıyoruz.
Eksi sıfır beşti, şu an bir buçuk oldu.
Bok.
<laughs> Hayvan, hayvan iki kilo dışkıladı buraya.
Mert. Mert. Burada bir buçuk kilo pok var ya bunu çek.
<laughs> Çek
Onu çekeyim mi?
Çek çek.
çek, hayvan bir, bir iki kilo dışkıladı. Eksi sıfır beşti. Şu an
Tartarken fire ver.
hayvan tartarken iki kilo fire verdi. <laughs> Çek iyice Mertcan.
Abi biz üç yüz kilo diyorduk, üç yüz seksen kilo geldi.
üç yüz seksen bir geldi hatta, aynen üç yüz seksen. Bir kilosunu burada bıraktı gitti. <laughs> bir, bir iki kiloyu burada bıraktı gitti hayvan. Sakin sakin gençler. Şu an içeride savaş var. Evet. İkincisi geliyor. Bu hangisi Mertcan? Biz onu bir... O hangisiydi?
Abi o boynuzlu Özcan amcaydı. Bu yaz.
Boynuzlu, bir dakika. Barut, bulut, bayram, yaz. Bu yaz, bir dakika. O boynuzlu olan boynuzlu olan on ay on iki günlükmüş.
üç yüz
Şurada on ay on iki günlük e, sürü yönetimi programından. Bu yaz mı bu? Yaz dokuz ay yirmi iki günlük. Kaç? üç yüz on sekiz, üç yüz yedi, üç yüz on yedi, üç yüz on sekiz. üç yüz on sekiz de bunu diyelim. Bu yaz olan değil mi? Do
Ha bu yaz.
Yaz dokuz ay üç günlük. Yazla diğeri arasında bir ay dokuz gün fark var. otuz dokuz gün fark var. Birisi üç yüz on yedi, biri de üç yüz seksen. Tamam.
İyi mi abi? Bak şey.
Güzel. Yani bunlar bir de yani şunu söyleyeyim arkadaşlar ben size. Bunlar üç sefer öksürük tedavisi gördüler. Yani e, sıkıntı yaşadık bunlarda. Bu da şey olan mı?
Abi bu barutla buluttan biri ama hangisi bilmiyorum.
Kolik olan mı?
Bu herhalde bulut.
Ha, bulut mu bu?
He.
Ha, bu ikizlerden birisi.
İkizlerden biri.
Tamam bakalım küpe numarası kaç bunun?
Bu en son bakarız buna. Ya barut ya bulut.
Dur.
dört yüz, üç yüz doksan yedi,
Dur bir dakika.
yüz elli dokuz, yüz elli dokuz sonu.
yüz elli dokuz. Bu bulut.
Tamam bulut.
on ay yirmi üç günlük bulut bu. yüz elli dokuz küpesinin sonu.
üç yüz doksan dokuz, doksan yedi,
Burada kaç bu? üç yüz doksan sekiz arkadaşlar. Şu an bu hayvanın kilosu üç yüz doksan sekiz, üç yüz doksan dokuz, dört yüz diyebiliriz aynen.
yani dört yüz.
Ba- başını oynatınca dört yüzü oynatıyoruz
Atlar Utku.
Başını oynatır dört yüz olur.
zaten.
Tamam.
İyi, çok güzel. İkiz olmasına rağmen bu. Bu ikizdi değil mi Mertcan?
Evet evet ikizler.
İkiz olmasına rağmen dört yüz kilo canlı ağırlık.
Çık.
on ay yirmi üç gün.
Hadi.
yedi günde sizden on bir ayda çok güzel bir verim baksanız. Ki bunların anneleri hep yerli melez. <clears throat>
Bu biraz daha, buna dikkat edin.
Tamam, ben önündeyim.
Utku bu sıçrayabilir. Bak kalkarsa kafasına vur.
Bu hangisi Mertcan? Kapat kapıyı.
Abi bu Özcan amca boynuzsuz.
Bir dakika.
Kiloya bak, kiloya bak. Bu atlar bak Utku.
üç yüz, üç yüz altmış yedi. üç yüz altmış yedi.
üç yüz altmış yedi de bu. Bir dakika şöyle. Tabii ekran yansıma yaptığı için üç yüz altmış altı.
altı oldu.
üç yüz altmış altı.
üç yüz altmış altı.
Aynen. Bu da üç yüz altmış altı.
Tamam mı? Vur geri gelsin. Bak bu atlar matlar bu biraz.
Bu da dokuz ay yirmi iki günlük yaşta. Şöyle netlesin bir dakika. Heh. dokuz ay yirmi iki günlük yaşta.
Ha o öndeki gel, öndeki gel. Yok o değil lan arkadaki. Bak dur az önce küpenin arasına bakayım az önce Az önce tak.
Bu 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 bu. Bu bunu yeni alacağım da götüreceğim. Bak da yine bu yenidir.
Evet, barutumuz geliyor. Gel bakalım Barut. Bu ikizlerin diğeri miydi?
İkizlerin diğer aynı.
Ölçtüğümüz dört yüz kilo olan bulutlu, bu da Barut. Devam et. Tosuncuk hadi. Biz varız ya. Sür Mertcan. Biz uzak duralım biraz. Gelmiyor.
Hadi git.
Gel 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 gel.
Gel bakalım.
Çık. Bu da ondan kalır yanı yok ya. Bu da üç yüz doksan bir. üç yüz çok oynuyor ya. üç yüz doksan bir buçuk. Aynen üç yüz doksan. üç yüz doksan diyelim. O dört yüzdü.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Bu da üç yüz doksan. Baksak aralarında boy farkı var aslında ama kiloları on kilo oynuyor yani.
Çok az abi, çok az.
Aynen. Bu da ikizlerden diğeri. Bu da on ay yirmi üç günlük barut. Bu da üç yüz doksan kilo geldi.
Abi bayram.
Tamam, bu da bayram mı? Gel bakalım bayramcığım. Bayram, bugün de bayramın üçüncü günü.
Bu geçen sene bayramda doğurmuş.
Şeyde mi? Kurban bayramında mı?
Aynen.
Aynen. dokuz ay on altı günlük bayram şu anda.
yetmiş bir.
Bakalım iki yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş, iki yüz altmışa düştü. Olduğu yerde döndü tabii bu. <laughs> iki yüz yetmiş diyelim buna da. iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş iki.
Bu yaş olarak da onlardan en küçüğü.
Yaş olarak da dokuz ay on altı günlük. En küçük olan da bu.
Bak tam iki yüz yetmiş bir zaten abi. Durur tam
Tamam, iki yüz yetmiş diyebiliriz. Sıkıntı yok.
Aç.
Demin bir tanesi za- zaten bir kilo dışkı, iki kilo dışkıladı ya. <laughs> O yüzden sıkıntı olmuyor yani. bir iki kiloyu dert etmiyoruz.
Bu oradan seslensene.
Hadi. Hı.
Tamam mı? Tamam.
altı tanesi tartıldı değil mi?
Aynen. Düğeleri de tartacağız şimdi.
Düğeleri de mi süreceksin?
Onlar da
Düğeleri sürmeden ben bir dü-, düğelerin de çek-, çekimi alayım mı ben?
gel.
Yoksa konuyla ilgili konuşma mı? Düğe dediğin o şu ikizler mi? Bir dakika.
İki şey.
Açsana orayı sana zahmet.
Kurbanlıkla şey var ya burada.
Hı hı.
İstersen onları hiç videoya dahil etme. Başka video yaparsın.
Yo, edilebilir aslında. Burada iki tane düğe var. Aslanım benim. Burada iki tane düğe var. Bu ikiz eşiydi. Bu kurbanlık mı? Yok. Mer- Mertcan.
Nasıl abi? Şarole kurbanlık, diğeri de gebedir.
Şarole kurbanlık. Bu da gebe düve. Şöyle şu simental melezi gebe. Bu da kurbanlığa gidecek. İkiz eşi. Böyle. Bunları da tartalım ya.
Hele ev gene
Bu tosuncuklar beklediğimizden iyi verim verdiler o zaman Mertcan.
Abi ben bunlara üç yüz üç yüz elli arası diyordum. Hepsi üç yüz ellinin üstünde. Bir tek o en son doğan küçük olan iki yüz yetmiş.
Hı hı.
Ve o da zaten üç yüzün altında bekliyorduk da.
Güzel. Maşallahları var.
Kiloları çok iyi oldu.
Ki beslenmeleri de öyle. Şu an ne yediriyorsun mesela bunlara?
Şu an dört kilo yem, normal besi yemi, yirmi bir protein, üç kilo da arpez var.
Besi yemi, tamam. Yok, yirmi bir protein süt yemi. Süt yemi de mi yediriyorsun sen bunlara?
iki kilo süt yemi yiyor.
Ha, iki kilo süt yemi.
Beraber rasyon karıyorum ya. iki kilo süt yemi, iki kilo besi yemi, üç buçuk kilo falan da arpa, iki buçuk kilo Saman bir de balya yiyor.
Hı hı. Ha, tamam. iki buçuk kilo saman. Balya da önlerinde zaten böyle hep açık. Hep var yani. Önleri hep dolu. Hiçbir zaman boş kalmıyor. Ama onun dışında kesif yem olarak da Mertcan'ın bahsettiği gibi.
Yani önden de bayağı alıyorum yani. Bu verdiğimin hepsini tüketemiyorlar.
Hı hı.
Ben normalde ölçek olarak veriyorum.
Hı hı.
dört el arabası ölçeğiyle veriyorum. Bir buçuk el arabasını geri alıyorum.
Anladım.
Anguslara götürüyorum artık yem olarak. Ama bunları her gün taze yem yapıyorum.
Bunlar taze. Anguslar biraz da artıkla besleniyor. Aynen. Güzel. Şimdi düveleri de tartalım. Düveleri de ben e, videoya dahil edeceğim. Düvelerden sonra da e, konuyla ilgili birkaç böyle e, konuşma yapacağım. Çünkü bu hayvanlar gerçekten kayda değer hayvanlar. Yani e, yabana atılacak bir sistem değil bizim anlattığımız sistem. Bunlar da şu an yaşayan örneği. Tek tek matematiksel olarak da konuyu konuşacağız sizle. Şimdilik düveleri tartalım. Hadi.
Yavaş yavaş.
Evet. Şarole düve geldi. Bu da ikiz eşiydi. Tabii. Bunun maşallahı var.
beş yüz beş kilo.
beş yüz beş yüz on.
beş yüz on oldu.
beş yüz sekiz, beş yüz on üç. beş yüz on diyelim.
Tamam.
Kendini oynattıkça beş on kilo oynuyor.
Öyle. Tamam, beş yüz olsa geri gelsin.
<laughs> Tamam, beş yüz on gönder gelsin bu da.
Atlayacak abi. Bu geri gelsin. Bu geri gelsin.
Bu Free Martin arkadaşlar. Ee, bir dakika.
Hadi.
Hadi kızım.
Hadi. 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 Ha, bu gitmez yani.
Dur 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 dur.
Döndürüp mü çıkaracaksın? Ha, öyle çıkaracaksın. Tamam.
Yürü yürü yürü.
Hadi. Bu Free Martin dediğimiz e, ikiz ikiz kardeş bu.
Kapıya geç, kapıya geç, kapıya geç. Kapıya geç, terazinin içinden geri.
Vay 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 vay.
Terazinin içinden geri.
Kendi boğa gibi olmuş tabii. Hadi kızım oradan. Oradan. Bir yandan, bir yandan hadi.
Az sakin, az sakin.
Bu şu an kaç yaşında Mertcan? İki,
Abi bakarız. İki yaşına gelmedi.
iki yaşına gelmedi değil mi bu?
Gel.
Gitti. <laughs> Şu an sürüyü birbirine kattı. Oradaki elektrikli çiti devirdi, geçti vallahi hiç umursamadı. Şu an dört kişi bunun önüne geçtik. <laughs> Tamam, kendisi gidiyor zaten şu an oraya doğru.
Yavaşla dur.
Şimdi simental gebe düve geliyor.
Utku teraziden atlamasın bak. Yeltenirse kafasına vur.
Yaklaş.
Bu çok üç oldu, iki buçuk oldu. Hadi hadi.
Sıkıntı yok, o önemli değil. Bir, bir iki kilo. Şu an biz kapıyı tutunca bile fark ediyor çünkü aynen. Tutuyor ya. Hı. Gel kızım.
Atlamasın, atlayacak.
Sakin, kapat. Şu an bu da beş yüz altmış kilo. beş yüz altmış kilo.
Tamam mı?
Tamam, gönderelim bunu, daha beklemesin.
Heh, vur geri gelsin.
Geç kızım. Hadi hadi.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Bu da çıkmaz, bu da çıkmaz.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Çıkar çıkar çıkar. Çıkar, gönder, çıkar. Çıktı çıktı çıktı. Hadi hadi kızım hadi.
Hadi, hadi.
Bu kaç aylık gebeydi Mertcan?
Abi bu da bu iki yaşında falan tam.
Aylık gebe aylığı.
Gebelik altı aylık gebe.
altı aylık gebe değil mi? Doğru, bu gebeliğin son üçte birine girmişti çünkü biz bakmıştık bunun gebeliğine. beş yüz altmış kilo da bu küçük değil. Ki yani annelerine göre iyi bir şey. Genetiğin gücü diyoruz biz bunu arkadaşlar. <laughs>
Hayır şeydi, mala uygun.
Sen daha nereye taktın geçen bu vazgeçti? Vur vur daldan vur.
Şimdi o küçük bir tane düve var.
Ha bağla onu ya.
Yok.
Ee, Mertcan komşun mu bırakmıştı onu sana? Kimdi o? Bunu bunu kim bırakmıştı sana?
Teyze, enişte enişte.
Eniştesinin, teyzesinin, evet. Bu ayrı, bu Mertcan'a dahil değil. Merak ediyormuş kilosunu dedi, bunu da tartalım. Gel. Gel.
Bu iş teraziye çıkmamış bilmiyorum.
Bilmez, normaldir. Sür Mertcan, sür. Bu da şu an iki yüz seksen beş kilo arkadaşlar.
Kaç?
iki yüz seksen diyelim.
üç yüz dedi mi tohumlarım bu?
üç yüz deyince tohumlanacak bu, aynen. Bu beklemeyecek artık.
Vur geri gelsin.
İşte bizim anlattığımız bu tarz düvelerden. Evet, çok gürültü yaptı arkadaş. Bu tarz düvelerden. Ulan <laughs> dört yüz beş yüz kiloluk hayvanları koyduk buraya. Kırmadı, bu kırdı. <laughs> Bir dakika. İşte bizim anlatmaya çalıştığımız sistem. Şu ayar düvelerden arkadaşlar, şu hani Mertcan'ın getirdiği yerli melez işte, simental melezi falan. O şarole öbür simental ona göre çok üstün genetikli çünkü onlar tohumlama yavruları. Onlardan bu ayar hayvanları üretmek. Görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle bakalım. İşte bizim anlattığımız etçi ırk melezleme sistemi bu. Şimdi bu konu üzerine güzelce konuşacağım ben birazdan. Evet, yeniden herkese selam arkadaşlar. Bu videoda biraz kendimi de göstermek istedim. <laughs> Çünkü bayağıdır görünmüyorduk. Ee, bazı arkadaşlar da lazım biraz kendini de göster diye. Ee, bugün tabii sivilim. Bayramın ilk iki günü güzel çalıştık. Şu an artık e, dedim bugün bir sivil gezeyim ama gene de iş var. Olsun, iş olsun. Çalışmaktan gocunmuyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar benim bahsettiğim bu sistem etçi ırk melezleme sistemi, yerli hayvanları e, Güzel bir şekilde böyle çevirme melezlemesi yapmak vesaire. Bahsettiğimiz sistem, gördüğünüz oradaki o şaroleleri mesela birçoğu on bir aylık bile değillerdi ve e, hepsi üç yüz elli kilonun üzerinde geldi. Z- zaten ben şimdi e, kümülatif ortalamalarını da alacağım bunların. Siz de güzel güzel göreceksiniz ki e, onların anneleri de şurada şu gördüğünüz yerli, onun arkadaki yerliler. E, simental de keza öyle, o büyük gebe düve. E, o da etçi simental. Bahsettiğimiz şarole düve ikiz e, ya, kardeşi var, Free Martin. O da mesela şu an beş yüz on kilo ve daha iki yaşını do- doldurmamış bir hayvan onlar. E, yedikleri de öyle aman aman yemler değiller. Yani anlatmaya çalıştığımız sistem apaçık burada ortada. Size e, zaten kanıtıyla da gösterdik. E, bu dediklerimi lütfen kulak ardı etmeyin. Ha, aktif olarak hayvancılık yapanlar, e, hayvancılığa girmek isteyenler vesaire, bunları yani videolarımı güzelce izleyin. Zaten hepiniz tek tek anlayacaksınız. O mesela e, şu an şarolelerin aktif, şu an güncel rasyonu ne Mertcan?
Ee, iki kilo süt yemi,
iki kilo besi yemi,
iki kilo besi yemi, üç buçuk kilo arpa ezmesi,
yedi buçuk kilo kesif yem oldu.
ee, üç kilo da saman.
üç kilo da saman yiyorlar. Bir de işte ot önlerini açıyorsun.
Aynen ot.
Aynen öyle. Otu da
Bir balya açıyorum oraya komple, günde tek bir balya.
altı tanesine bir balya açıyorsun. Yani ne kadara tekabül?
altı değil sekiz tanesi, sekiz dokuz tanesine bir balya açıyorum.
Ha. Komple o ahıra açıyorsun.
Komplesine bir balya açıyorum.
dokuz tane hayvan.
dokuz tanesine bir balya, balya da yirmi kilo, yirmi beş kilo arası.
yirmi yirmi beş kilo bile. yirmi yedi kilo bile desek üç kilo düşmüyor ot olarak.
Aynen.
Bahsettiğimiz sistem işte bu. Yani karlı hayvancılık. Yani suni tohumlama hep bunlar. Bu şeyler hepsi suni tohumlama.
Hepsini tohumlu.
O gördüğünüz hayvanlar. O mesela en son ta- tartılan düve de e, şöyleydi. O da Mertcan'ın işte teyzesinden gelme bir düve. Bizim bahsettiğimiz işte o ayar düveler toplayıp e, baksanız batıdaki birçok insana göre e, tabii onlar ithalatı çok sevdikleri için malum biz ithalata karşıyız. Ben şimdi sıradaki videomda da İtalya yerliyi karşılaştıracağım ve süt hayvanını da karşılaştıracağım arkadaşlar. otuz kilo süt veren Holstein mi yoksa on beş kilo on kilo süt veren e, yerli hayvan mı daha karlı? Onu ben size göstereceğim. Yani bir hayvandan kırk kilo e, süt almak meziyet değil. Bunu unutmayın. Neyse. Bahsettiğimiz işte e, sözde bu damızlık vasfı olmayacak. Yok işte kurbanlığa gidecek vesaire. Bu ayar hayvanları alıp değerlendirmek, dövize bağlı kalmamak, e, paramızın ülkemizin içinde kalması amacımız tamamıyla. Yani burada işte görüyorsunuz siz de e, anlattığımız gayet apaçık ortada. Daha fazla da konu hakkında konuşup sizi de yormak istemiyorum. E, videolarda bu aralar biraz e, Tenha geliyor. Yani se- seyrekleştirdim. Onun da sebebi iş yoğunluğu. Malum bayram seyran demeden şu anda çalışıyoruz aktif olarak. Diyorum ya, belki beş altı aydır ilk defa böyle bir sivil giyinip çıktım. <laughs> Hep önlüklerle, artık önlükler ameliyatla üzerimden alınacaktı. Ee, bahsettiğimiz konu bu. Şimdi e, ilerleyen videolarda da şeyi çekeceğiz. E, Angusların gelişimlerini merak ediyoruz. Onları şimdi içeri aldığımız zaman e, orada Angusların gelişimlerine bakacağız. E, bunlar ne oldu acaba? Şimdi bunlar Uruguay Angusu. E, Annelerinin birçoğu şimdi beş altı tanesi tohumlandı. Onların içinde e, Kanada genetiği var. E, Kuzey Amerika. O çıkan yavrular nasıl olacak? Tabii bunlar düve buzağları vesaire. E, bir takipte kalacağız artık. Şimdilik video bu kadar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.